Merhabalar, Aile İzleri Kardeş Sesleri programına hoş geldiniz. Ben Klinik Psikolog Pekay Aydın, kardeşim Klinik Psikolog Doktor Reyhan Nuray Duman. Bugünkü konumuz bağımlılık. Bağımlılık nedirle ilgili konuşmuş olacağız bugün. Evet, bağımlılık halk arasında baktığımızda işte alkol bağımlılığı, kumar bağımlılığı gibi bağımlılıklar belki bağımlılık olarak görülürken ya da bağımlılık bir zihin hasarıdır olarak bakılırken aslında biz bağımlılığı psikoloji literatüründe, psikiyatri literatüründe sadece e, bu noktada bakmıyoruz. Aslında davranışsal anlamda bazı sıkıntıların da bağımlılık olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bağımlılıklarla ilgili kısımda Reyhan şöyle bir baktığımızda aslında işte bir e, alışveriş bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı, e, yeme bağımlılığı, aslında bağımlılığın çok farklı çeşitleri var ve bu farklı çeşitlerle ilgili kısımda nereye dayanıyor bağımlılık? Yani bağımlılık neye gidiyor, nereye gidiyor? Bunların hepsinin kökeni aynı mı? Yoksa farklı bir kökenden mi geliyorlar? Neden bağımlı oluyoruz? Bazı insanlar bağımlı olurken bazı insanlar neden bağımlı olmuyorla ilgili kısmı bugün birlikte konuşuyor olacağız, tartışıyor olacağız.
Evet. Yani bağımlılık aslında çok yönlü tabii ki, çok yönlü ele alabileceğimiz bir kısım ama biz bugün biraz daha bağımlılığı bir baş etme yolu olarak ele, eee, e, alalım bu programda bence. Çünkü tabii ki yatkınlıklar olabiliyor, öğrenilmişlikler olabiliyor ama neticesinde bağımlılığa baktığımızda her türlü bağımlılık duyguyu düzenlemeye dair, acıdan kaçmaya dair bir girişim, bir baş etme stratejisi. Yani bu, e, görünüşü çok farklı olabiliyor. İşte kumar bağımlılığı, alkol bağımlılığı ya da sosyal medya bağımlılığı, oyun bağımlılığı gibi farklı noktalarda görebiliyoruz.
Hı hı.
Hatta bazen işkolik olmak mesela, işe bağımlı olmak.
Evet, evet.
Yani bunların ortak noktası bizi altta yatan başka bir duygudan kurtarıyor olması.
Evet.
Yani alttaki acı tabii ki farklı şeyler olabilir. Yani kimisi terk edilme duygusuyla baş edebilmek için bir bağımlı olduğu davranışa sürüklenebilir. Kimisi daha yetersiz hissettiği noktada yetersizlikle baş edebilmek için, e, bağımlılığa kendini, e, itebilir. E, ama arkasında duy-, düzenleyemediği, kaldıramadığı bir duygu oluyor.
Evet.
Yani, e, bunu belki ortak nokta olarak alabiliriz ama bütün bağımlılık işte yetersizlikten ortaya çıkar gibi bir şeyi asla söyleyemeyiz. Yani altta büyük gelen bir duygu var ve kişi bu duyguyu düzenleyemiyor. Belirli bir davranışla ya da maddeyle bu duyguyu yatıştırmaya çalışıyor. Ama belirli bir süre sonra baş etmeye çalıştığı davranış şekli sorunun kendisine dönüşüyor. Yani kişi, e, kaygı duygusunu ba-, bastırmaya çalışırken oyun oynamaya başlıyor. Oyun oynarken kısa vadeli o kaygıyı yatıştırmış oluyor ama bu oyundan vazgeçememe hali Zamanla onun hayatındaki işlevselliğini, e, farklı alanları, ilişkilerini de bozar hale geliyor ve görünürde kişi diyor bu oyun bağımlısı deniliyor ve oyun bağımlılığının sorunu olarak geldiği noktada kalıyor.
Aslında bir döngü. Yani hani bağımlılığa baktığımızda kişi o döngünün içinde kalıyor.
Evet.
Hatta bir tane laboratuvar ortamında yapılan bir çalışma vardı. O çalışmayla ilgili kısım şimdi aklıma geldi. <clears throat> Farelerin bizden çektiği çok fazla şey var.
Hı hı.
<laughs> Biliyorsun fareleri kobay olarak kullanıyorlar. Şimdi bir grup fareyi alıyorlar ve e, laboratuvar ortamında tek tek yalnız olarak onları e, bir e, bağımlılık içeren alkol tarzı bir madde koyuyorlar ve e, bir su koyuyorlar, sıvı e, şey koyuyorlar ve yalnız olan fareler genellikle şeye doğru gidiyorlar. Yani ve bağımlı olmaya başlıyorlar. Alkol olan tarafa gitmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Sonrasında bu fareleri toplu bir ortam içine koyuyorlar. Hatta ortamı düzenliyorlar. Çok daha böyle elverişli hale, böyle onların keyif alacağı komün haline getiriyorlar. Böyle bir fare köyü gibi yer kuruyorlar. Ve farelerin e, büyük bir çoğunluğu, yani hatta neredeyse hepsi alkole yönelmiyor.
Hı hı.
Sıvıya yöneliyor ve orada bağımlılıkla ilgili kısım. Yani bağımlılığın aslında kökenine baktığımızda gerçekten sosyal anlamda yalnız hissetme ile ilgili şey çok önemli. Yani burada yalnız hissetme, yalnızlıkla ilgili kısımdaki insanların bağımlılığa daha fazla yöneliyor. Ve baktığımızda da içteki, dipteki aslında boşluk hissi, yalnızlık hissi, orayı doldurmayla ilgili bir kısımdan aslında başlıyor <clears throat> bağımlılık diyebiliriz. Şimdi burada evet, bu yalnızlıkla ilgili kısımda kişi ne yapabiliyor mesela? Yani işte çocukluktan itibaren ele aldığımızda ilk temel bakım verenle kurduğumuz ilişki üzerinden başlayalım. Yani bir bağımlılığın gelişmesinde kişilik anlamında evet, hani şunu söyleyebiliriz. Bazı kişiler aynı aile ortamında bağımlı olmazken bazı insanlar aynı aile ortamında bağımlı olabiliyorlar. Neden böyle oluyor? Neden bazı insanların işte bunu bilim insanları bazen şeyle de açıklıyorlar. İşte bazı insanların doğuştan getirdikleri bağımlılığa yatkın kişilik yapıları var. Bazı insanların doğuştan getirdikleri şöyle bir şey var tarzında da açıklamalar oluyor ama biz baktığımızda, psikoloji bilimine baktığımızda şunu biliyoruz ki kişi yetiştiği ortam, tabii ki kişilik yapısı, mizaçsal faktörleriyle birlikte bağımlılığa yatkınlığı gelişebiliyor. Bunun altında yatan şeylerden bir tanesi aslında sosyallik, yani insanın bir başkasıyla iyi hissetme hali. Bir başkasıyla iyi hissetme hali de ilk E, anne ile kurduğu ilişki, yani ikili ilişkiyle başlayan, sonrasında anne baba çocuk dediğimiz o üçlü ilişkiye giriş sistemindeki o üçlü ilişkideki sağlıklı zeminle birlikte gelişen bir şeyle başlıyor, hikayeyle başlıyor aslında. Ee, burada e, ikili ilişkide, yani değerli hissettiğim, önemli hissettiğim, iyi hissettiğim bir nokta olmazsa eğer, zaten üçlü ilişkiye girmede sorun yaşıyorum. Yani orada değerli hissetmediğim için başka bir insanın varlığı beni rahatsız etmeye başlıyor. Orada olmamaya, orada bulunmamayla ilgili kısma girmeye başlıyorum. İşte sosyal izolasyon başlıyor mesela orada.
Hı hı. Yani bu, ııı, noktada, eee, aslında kişinin birlikte olması, biriyle birlikte olabilmesi tabii ki çok önemli bir düzenleyici, duyguyu düzenlemekte bir ötekine muhtacız.
Evet.
Yani, eee, burada polivagal teorinin kuramcısı Steve Porges, eee, bu, burayı çok güzel açıklıyor. Diyor ki sosyalleşme, bir başkası, bağlanma bizim için bir tercih değildir diyor, zorunluluktur.
Zorunluluk, zorunluluk.
Neden?
Hı hı.
Çünkü hikaye zaten bir ötekiyle birlikte başlıyor.
Evet.
İnsan canlısı, e, muhtaç. Anne, işte birincil bakım veren, sonra işte üçlü sistemlere geçmek gibi görebiliriz. E, tabii ki buradaki yalnız olma, o bağın kurulamaması duyguyu düzenleme kapasitesine dair kişinin hasar almasına neden olabiliyor.
Evet.
Yani biz o duyguyu taşımayı bir pencere olarak düşündüğümüzde yani bu kişilerin çok dar bir penceresi olabiliyor. O yüzden başka kişilerin taşıyabildiği, erken dönemdeki ilişkileri daha sağlıklı olan insanların taşıyabildiği duygular bu kişiler için çok çok daha ağır hale gelebiliyor. Tabii ki tek neden bu değil. Yani biyolojik yatkınlıkları bir tarafa bırakıyoruz. Bu arada tabii ki yatkınlıklar olabiliyor.
Evet, evet.
Bazı kişiler nasıl bir ortamda yetişirse yetişsin, bağımlı olması değil ama mesela işte, e, şizofrenide, psikozda sigara bağımlılığını çok yo- yoğun olarak görebiliyoruz. Ya da işte, e, o farklı biyolojik yatkınlıklar, e, eş, eş zamanlı olarak bir bağımlılık sorunu da yanında getirebiliyor. Biz burada daha çok yetişti psikolojiyi konuştuğumuz için daha insan eliyle olan, yani biyolojiden artı olan yönleri konuşuyoruz. Kesinlikle şey de yanlış anlaşılmasın. Yani, e, biyolojiyi dışarıda bırakıyormuş gibi bir yere de gitmeyelim.
Evet, evet, tabii.
Ama dediğim gibi burada yalnızlık evet temelde, bazda olan bir yer. Ve bir kişi yalnız olduğunda sonrasında duyguyu düzenlemeye dair bir kaynağı da eksik oluyor.
Hı.
Önemli bir kaynağı eksik oluyor ve duyguyu düzenleyemediğinde seçeneklerden bir tanesi bir şeye bağımlı olmak.
Hı hı.
Yerine ikame bir şey koyuyor olmak. Bu değişebilir. Burada neler devreye girebilir? Öğrenilmişlikler. Mesela ailede işte, e, alkol bağımlısı birileri varsa daha çabuk alkole sığınabilir ya da ortamı, sonrasındaki ortamı, deneyimlediği şeyler burayı belirleyebilir. Ve örnek aldığı annesi alışveriş yaparak bir şeylerle baş ediyorsa o da bunu öğrenmiş olabilir. Onları daha çok Daha aslına bakarsak kolay bir şekilde sisteme sokabilir ama görmediği, kendi bulduğu şeyler de olabilir. Bu illaki görmesi de gerekmiyor. Biz hem, e, gözlemleyerek öğreniyoruz, hem kendi deneyimlerimizle öğreniyoruz. O yüzden bu süreçte tercih edilen şey, bağımlı olunan şey, e, hem öğrenilmişlikle hem sonraki deneyimler, deneyimlerle değişebilir. Ama arkasındaki duygu evet bazıda yalnızlık olabilir. Yalnızlık tetikleyici bir şey olabilir ama bazen kişi mesela çok yoğun, talepkar bir evde büyüdüyse, evet bağlar kurulmuştur ama yetemiyordur mesela ailesine. Sürekli daha fazlası bekleniyordur ya da aile o kadar büyüklenmeci bir yapıya sahiptir ki sen en iyisi olmalısın, işte sen bizim çocuğumuzsun gibi bir yükü verdiğinde ne yaparsam yapayım yetemeyeceğim onlara, daha fazlasını yapmalıyım mesela bir kaygı oluşturur.
Evet.
Bu kaygıyla bu çocuk baş edemiyorsa eğer ne yapacak?
Hı hı.
O kaygıyı yatıştırabilecek ikame bir tatmin bulabilir, yerine koyabileceği bir şey bulabilir. E, kısa vadeli başvurduğu şey bu oyun, alkol, kumar her neyse kendini yatıştırdığı için bu davranış pekişecek aslına bakarsak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şey gibi aldım bunu ve rahatladım kısa vadeli olarak. E, bir sonraki tetiklenmede e, aslında beynim de ona göre hareket ediyor. Beyin yapım da değişiyor. Ona daha çabuk gitme, daha hazza kolay bir şekilde ulaşıyor olma yolunda pekişiyor bu davranış ve kişi daha çabuk buna başvurduğu kısımda her atılan adım, her seferinde oraya gitme bir sonraki davranışı daha güçlendiriyor. Sonra bunu yapmadan duramaz hale geliyor.
Tabii. Yani burada çünkü baktığımızda şimdi hazza ulaşma dediğimiz şey zaten bağımlılığın ana temasına baktığımızda o şey olmadan yapamama hali. Yani mecburiyet var bağımlılıkta. Ee, hani alışkanlıkla bağımlılık birbirinden farklıdır.
Hı hı.
Ee, çünkü alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz ama bağımlılıkla ilgili kısımda bir mecburiyet vardır. Oradaki farkı görme. İşte burada hazzı erteleyememe dedin mesela.
Hı hı.
Ee, ve hazzı erteleyememede evet ebeveynin yapısının bir mükemmelliyetçi olması. Hiçbir şey ebeveyn için yeterli değil. Her şeyi mükemmel yapmasını isteme. Bir diğeri de e, çok fazla derecede ebeveynin vermesi. Yani haz ertelemeyi çocuğa öğretememeyle ilgili kısma da değinmemiz lazım Reyhan, değil mi burada?
Hı hı. Evet.
Yani şimdi bakıyoruz ki işte gak deyince bir şeyi verdim, guk deyince başka bir şeyi sundum çocuğuma.
Hiç kırılmadı.
Hiç kırılmadı. Bu çocuk hiç kırılmadığı noktada hazzı erteleyemiyor ve sürekli haz peşinde koşan bir genç olmaya başlıyor. Yani e, ve baktığımızda haz dediğimiz şey e, toleransla ilgili kısımda. Yani ben işte iki sigara içiyorum. Belli bir süre sonra o iki sigara beni tatmin etmiyor. Üçe çıkarmam lazım, dörde çıkarmam lazım, beşe çıkarmam lazım gibi gibi gibi.
Hı hı.
Şimdi buraya baktığımızda işte o hazla ilgili kısım sürekli dahasını, dahasını ve dahasını istiyor.
Beyin sistemi de değişiyor aslına bakarsak.
Değişiyor. Aslında beynin yapısında doğal olarak değiştirmiş oluyoruz ve bağımlıların o beyin yapısı, yani zaten birçok araştırma var bununla ilgili, değiştiğini görüyoruz. Onun için Hazzı erteleme ile ilgili kısım da çok önemli burada. Yani çocuğun hazzı erteleyebilmesi için ebeveynin de çocuğa belli sınırları koyabilmesi. Yani orada sınır koyma, sağlıklı sınır koyma kavramına bakmamız lazım. Ebeveyn çocuğa hiçbir şekilde sınır koymadığında, o sınırsızlığın olduğu yerde çocuk sürekli bir haz arayışı içindeyken,
Sınırları da zorladığı bir noktada.
evet, sınırları da zorladığı bir noktadayken e, kendi sınırlarını, yani yapı kurması mümkün değil bu çocuğun. İşte orada yetersiz öz denetim mesela ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte bir saat bilgisayar oynayacağım derken iki saate, üç saate, beş saate, on saate, işte bazen bakıyorsun ki o bilgisayar elinden alındığında çıldırma, çocuğun ciddi manada bağırışları, çağırışları. Bunun adı nedir aslında? Yoksunluk.
Hı hı.
Çocuk orada o hazla ilgili kısma o kadar yoğun bir şekilde odaklanıyor ki o yoksunlukla ilgili şey çıkıyor aslında, orada kalamıyor.
Kalamıyor.
Onun için hazzı erteleme ile ilgili kısım da çok önemli değil mi burada?
Evet.
Hı hı.
Yani optimum kırılmalar. Yani her, eee, ailenin içerisinde, eee, çocuğun kendinin dünyanın merkezinde olmadığını optimum kırılmalarla anlıyor olması, öğreniyor olması gerekiyor. Yani bir şeyin aşırı verilmesi de verilmemesi de uyum bozucu şemaların gelişmesine neden oluyor aslında. Yani baktığımızda işte, eee, yetersiz öz denetim ya da haklılık şeması. Yani bir çocuk mesela evde tek çocuk olarak büyüyor. İşte, eee, istediği şey oluyor. Anında onun istediği, eee, program açılıyor. Onun istediği yere gidiliyor. İstediği oyuncak alınıyor. Ama dış dünyaya çıktığında aslına bakarsak dünya böyle değil. Yani anne babasının ona tanıdığı toleransı, eee, ve her istediğin olma halini dış dünya karşılamayacak. Peki ne olacak? Adapte olamayacak. Ve, eee, o bir numara olma, en önde olma durumunda bir kırılma o zamana kadar yaşamadığı için bu sefer kendini yatıştıracak yollar arayabilir.
Çünkü yalnızlaşma da başlıyor Reyhan orada.
Uyum bozukluğu. Evet.
Yani şimdi hazzı erteleyemeyen çocuklara baktığımızda bu çocuklar yalnız kalıyorlar. Çünkü bencil çocuk oluyor. Yani hep isteyen, hep talep eden, hep karşı taraf benim için bir şeyler yapsın diyen bir çocuk sosyal izolasyona maruz kalıyor.
Evet. Evet.
Yani doğal olarak kendisini çek-, kendisini çektiği yerde hazzı arayacağı. Çünkü dedik ya, biz sosyal varlıklarız ve haz aslında sosyalliğin içinde.
Hı hı.
Biz sosyal ilişki kurduğumuzda mutlu oluyoruz. Yani bir şeyleri bazen aldığımızda ama aldığımızdan daha fazla biz verdiğimizde mutlu oluyoruz aslında.
Hı.
İnsanoğlunun vasıflarından bir tanesi bu. E, o sosyal ilişkiyi bulamayan çocuk hazla ilgili başka noktalara yöneliyor. İşte orada da bağımlılıklar başlıyor.
Bir de bu, eee, bu şekilde bağımlılığa sürüklenen kişilere baktığımızda şimdi ailede çok merkezde olan o zedelenmiş sınırlar alanından gelen bir yerde çok fazla büyüklenen, işte sen bir tanesin, her istediğin olsun, hiçbir sınır çizilmedi. Şimdi o kadar kabarmış bir yerde oluyor ki o iç çekirdek aslına bakarsak.
Evet.
Emm, sonrasında bir kırılma yaşadığında başka çocuğun tolere etmesine dair, eee, yani çok daha zorlanan kişiler oluyor. Başka bir çocuk o Orada mesela birisi onu eleştirse, birisi arkasını dönse bunu tolere edebiliyor. Ama o kadar hazza alışmış ki, o kadar istediği sürekli olmuş ki bu kırılmayı tolere edebilecek bir noktada değil. Çünkü yaşamamış, deneyimlememiş bunu. Ve burada aile ona bez, e, ne istediyse yaptık dediği yerde iyilik yapmamış oluyor.
Hı.
Yani, e, dünyanın onun merkezinde döndüğüne dair yanıltıcı, e, illüzyon oluşturacak bir algı yüklemiş oluyor. Ve bu kişilerin işte günlük hayat içerisinde gelen kırılmaları tolere edebilmesi çok daha zor oluyor.
Çok zor.
Yapamadığında bu sefer ikame bir tatmine, ona o hazzı verebilecek bir şeye sevk edebilmesi kendini ya da fantazide mesela çok daha büyüklenmeci olabileceği noktalara gidebilmesi.
Evet.
Mesela çok büyük diyelim ki ailesinin gözünde kumar bağımlılığının böyle bir yeri var mesela, arkasında daha narsistik yapıları görebiliyoruz.
Hı hı.
Baktığımızda kumar bağımlılığı neden birden çok zengin olacak?
Hı hı.
Birden bir güce ulaşacak. O güçle ancak var olacakmış gibi ne o, e, idealize edilen, o en olmaya çalışan yapıya ulaşa, ulaşmaya çalışabiliyor. Ama kişi işte kumar bağımlılığı e, denilince sadece davranışsal olarak biz bunu düzeltmeye çalıştığımızda arka planında olan ihtiyaçlara ya da çizilmemiş olan sınırlara bakmadığımızda yüzeyde kalan duruma biz odaklanmış oluyoruz. O yüzden her zaman bir davranış varsa bunu bir evet sebebi var diye bakmamız gerekiyor.
Bir sebebi var. Evet. Şimdi bu sebeple ilgili kısımda hani söylediğimiz gibi burada e, kişinin o fantazideki dünyası, yani e, narsistik bir yapıya götürüyor aslında. Yani işte kumar bağımlılığı fantazide bir dünyayla işte çok zengin olacağım. E, ya da e, baktığım zaman işte YouTuber olma heyecanı.
Hı hı.
Yani onun içine sürekli görülmeye dair bir ihtiyaç da olabiliyor bu.
Görülmeye dair.
E, orada da aslında bir bağımlılık geliştiriyor. E, ya da işte sosyal medya bağımlılığı diyoruz ya, o görülmeyle ilgili kısım. Yani sürekli kendini çeken, sürekli işte etrafa, evet etrafa kendini gösteren, like'lara bakan, etrafa kendini göstermeye çalışan kişinin altında yatan şeyde de aslında kendine oradaki dünyada bir dünya yaratıp gerçek dünyayla yüzleşmekten korkan e, yapıların olduğunu görüyoruz.
Onay almaya çalışan, like'lara bakan,
Bunun altında da ya e, gerçekten hiç görülmeyen bir çocuk, incinmiş, kırılmış bir yapı var e, ya da e, çok fazla sınır çizilmeyen, e, çok yoğun bir şekilde haz egosunda beslenen, şişirilmiş çocuklar olduğunu görüyoruz.
şişirilmiş.
E, bir diğer şeyde de Reyhan baktığımızda işte kopuk yapı değil mi?
Hı.
Yani oradan aslında koparak e, baş etmeye çalışmayla ilgili bir kısım da gelebiliyor bağımlılıklarda.
Baş etmeye çalışan. Yani bir strateji olarak bunu, yani kişi o duyguyu yaşamamak adına aslında bu bir baş etme stratejisi.
Evet. Hı hı.
Oradaki duygu her neyse farklı şeyler olabilir.
Hı hı.
Bu yalnızlık da olabilir. Bu işte, e, narsistik bir ihtiyaçta o en olmaya dair olan kısımda bir kırılma olduğunda o kırılmayı tolere edemeyip orayı yatıştırmak da olabilir. Ee, öfke de olabilir. Bazen öfkesini mesela, e, bir türlü yatıştıramıyor kişi.
Evet, evet. Hı hı.
O öfkeyi yatıştırabilmek için kullanabiliyor bazı şeyleri.
Hı hı.
Öfkeyi bastırabilmek için, e, kullanabiliyor. Ya da utanç, yoğun bir utanç olabiliyor. Utancı yatıştırabilmek için, e, davranışsal ya da maddeye dair olan kısımlar kullanılabiliyor. Ama arkasında eee, olan bu kısım dışarıdan görüldü, görülen yüzü işte, eee, kişi ne olmuş oluyor? O şeyi tekrar edip tekrar edip, eee, bununla görünür oluyor. Yani terapiye kişi o bağımlılığıyla gelebiliyor ve bu kısımda aslında kendini duygudan koparması burası. Biz hep o koparmanın arkasına ulaşmaya çalışıyoruz. O görünen yüzü, karşımıza ilk gelen şey. Ama neyi yatıştırmaya çalışıyor?
Hı hı.
Tabii ki burada beynin yapısında belirli değişiklikler oluyor. Yani o kadar fazla hazza odaklanmış oluyor ki, eee, o şeyde kalmakta, yani nötr olanda kalmakta, uyarının daha az olduğu bir yerde kalmakta kişi çok fazla zorlanabiliyor.
Tabii çok kolay değil. Hı hı.
Evet, bu kısımda, eee, birlikte çalışmak, yani bazen farmakoterapi, ilaçla tedavinin de sürece eklenmesi çok elzem olabiliyor. Çünkü kişi, eee, nötr bir şekilde duramıyor. Buna tahammül edemediğinde terapiyi bırakıp yine o bağımlı olduğu yere, eee, gidebilmesi, çünkü burada nüksleri çok fazla görüyoruz, eee, çok söz konusu oluyor.
Hı hı.
O yüzden burada bir ekip olarak çalışıyor olmak, eğer kişi yoksunluk yaşıyorsa, eee, sürekli arka plandaki o haz oluşturacak şeye geç, gitmek için, ulaşmak için yollar arıyorsa, kendini durduramıyorsa, eee, burada bir ekip olarak çalışmak, biyolojiyi de toparlayacak noktada destek alıp ama, eee, eninde sonunda arka planda onu bağımlılığa götüren yolakları çözümleyebilmesi önemli.
Hı.
Çünkü bugün yatıştırdık, bir bağımlılığını çözdük. Arka planda hani bir bataklık gibi düşündüğümüzde bugün sineği hallettik.
Hı hı.
Arka planda o yapı durdukça evet bugün kumar bağımlılığı gitti, yarın başka bir sorun olarak karşımıza gelebilir.
Yani aslında oradaki bağımlılıkla ilgili hani başta da bahsettik ya, e, insanoğlu sosyaldir ve sosyal olduğu için de aslında biz e, sosyalliğe mecburuz. E, <clears throat> şimdi burada da baktığımızda yine e, kişinin bağımlılıkla ilgili, yani oradaki ona zarar veren bağımlılıktan kurtulabilmesi için farklı haz noktalarını keşfetmesi gerekiyor. Bu haz noktaları ile ilgili kısım da belki o içsel yolculukla başlıyor aslında. Yani kendine ait değerleri keşfedebilmesi, kendine ait e, güzellikleri keşfedebilmesi, anda kalabilmesi. Ben şu anda ne yaşıyorum? Hangi duygunun içindeyim? Bu duygunun bana verdiği şey ne? Ve ben hangi duyguyu yaşadığımda mesela işte gidiyorum hemen sigara içiyorum ya da alkole başvuruyorum daha fazla. Öfke var mı bunun içinde? Ee, işte e, regüle olamama hali var mı bunun içinde? Ne var bununla ilgili kısımda? Buraya bakabilmek. İşte anda kalabilen, e, kendi keşfiyle ilgili, yani aslında fark etme, kendini fark etmeyle ilgili kısımlara gelebilen ya da yaralarına dokunabilen aslında. Yani evet ben burada bunu yaşıyorum, bu duyguyu yaşıyorum.
E, bu duyguyu yaşama sebebim de şu diyebilen, belki kendine şefkat gösterebilen. Çünkü şimdi bağımlılıkların altında çok yoğun bir şekilde şeyi de görüyoruz Reyhan, cezalandırıcı yapıyı da görüyoruz. Yani kişinin kendisine karşı şefkat duygusunun olmamasıyla ilgili bir kısım da var. Yani, e, kendisine şefkat gösteremeyen, kendisini çok ciddi eleştiren, o iç eleştireli çok fazla çalışan, çok fazla çalıştığı için de oradaki sesi duymamak adına da aslında orada kopuğa geçen, bağımlılıklar geliştiren kişileri de görebiliyoruz aslında.
Riskli davranışlara girebiliyor o yüzden bu süreç.
Evet.
Yani cezalandırıcı olan taraf bir tarafıyla riskli. Özellikle madde, eee, uyuşturucu ya da alkolde kötüye kullanım gibi kısımları, eee, değerlendirmeden riskli olan davranışları kumar gibi kısımda o bunu kullanabilir. Yani arka planında farklı kısımlar olabilir. Herkesin bağımlılık süreci, yani bağımlılık şundan kaynaklanır diyemeyiz. Sadece şunu söyleyebiliriz: Arkada bir yara var, arkada bir acı var ve o acıyla baş etmekte kişi zorlanıyor ve o yüzden, eee, ikame bir tatmin arıyor kendine. Şimdi bazen de aileler yardımcı olmaya çalışırken işte, eee, yargılayabiliyor kişileri. İradesiz misin sen mesela? Hiçbir işe yaramıyor.
Evet, evet, çok
Sen ira-, bu, bu irade meselesi, iradeyle çözeceksin bunu. Ya da işte bazen muhafazakar ailelerin içerisinde bu şöyle bir yerden yorumlanabiliyor. Sen inanca yöneldiğinde, Allah'a dair yöneldiğinde bunu çözeceksin. Hayır, yani sadece çözüm bu olamaz. Bu da anlaşılmamaya neden oluyor.
Evet.
Bu arkasında kompleks bir yapıyı barındırıyor. Ee, yani bir şey var, yumak böyle karman çorman bir şeyle gelmiş, önünde bağımlılık gözüküyor. O yumağı tek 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 çözüyor olmak gerekiyor ve burada kişiyi yargılıyor olmak, dikte edici, şunu yaparsan çözülür, bunun tek hiçbir işe yaramaz, daha da kötü hissetmesine, e, o kişilerden daha uzaklaşmasına, anlaşılmamış hissetmesine neden olacak.
Hiçbir işe yaramaz. Hiçbir şey yaramaz. Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu kısımda yani bu kadar basit bir yerden ele almamak gerekiyor. Çünkü bir kere bağımlı olunduğunda beyin kimyasında ciddi bir değişiklik var. Kişinin o davranışı bırakabilmesi sanıldığı kadar kolay değil.
Çok zor, çok zor. Yani hani Reyhan şunu düşün, alışkanlıklarımızı bırakmak ne kadar zor.
Hı.
Yani her gün belki eve gittiğimizde aynı koltuğa oturuyoruz, aynı yere oturuyoruz, aynı şekilde yemek.
Hı hı.
Yani hani, e, davranışlarımızın yüzde doksan aslında gün içinde otomatik pilot şeklinde gerçekleşiyor. Ne kadarını düşünerek yapıyoruz ve bağımlılık dediğimiz şey artık ciddi manada o beyin kimyasını değiştirdiği için bırakılması çok zor olan bir şeyden bahsediyoruz. Yani bunun bırakılabilmesi için ancak kişinin kendiyle ilgili çalışmaya gönüllü olması. Gönüllü olabilmesi için de tabii güçlü hissetmesi lazım. Yani bir insan eleştirildiğinde daha da fazla iç eleştireli yoğunlaşır. Yani ben zaten hiçbir şey yapamıyorum, üstesinden gelemiyorum. Yani bir ergene mesela bu söylendiğinde bağımlılıkla ilgili senden zaten hiçbir şey olmaz.
Hı hı. Daha da yetersiz hissedecek.
Daha da yetersiz hissedecek. Yetersiz hisseden bir insanın Eee, bir şeylerle baş etmesi mümkün değil. Baş etme gücü.
Zaten yine aynı yola gidecek. Yani bu sefer daha kolay yoldan nasıl yatıştırabilirim?
Evet.
Çünkü işin içinden çıkamıyorum, çaresiz hissedecek ve yapay bir, eee, şekilde kendini yatıştırmaya çalışacak.
Aynen, aynen. Hı hı.
O yüzden ailelere şunu söyleyebiliriz belki, yani eğer, eee, bağımlı olan bir çocuğunuz varsa, eee, ya da kişi kendisi bağımlıysa aile üzerinden de değil, kendini yargılayarak ya da çocuklarını bu kısımda yargılayarak değil, yani hem kendine kişinin söylemesi gereken şey hem de ailelerin çocuklarına söylemesi gereken şey, biz sana desteğiz, bunu aşman için buradayız.
Evet. Hı hı.
Bu bir sorun ama bir olursak, birlik olursak bunu çözebiliriz. Neye ihtiyacın var, nasıl çözebiliriz bu kısmı kıs-, e, tarafından ilerliyor olmak. Ö, bu noktada, e, bağımlı olduğunda kişi, e, o davranışını kontrol edemediği için bazı tabii ki önlemler alınabiliyor. Mesela kumar bağımlısı olan, e, kişiye yardımcı olmak şu demek değildir. Hadi ben senin borçlarını ödeyeyim demek değildir.
Evet.
Yani kişinin tabii ki buna dair belirli bedeller ödemesi gerekir. E, çünkü her seferinde o ödendiğinde hazla daha çabuk, tamam ödeniyor zaten, bir bedel de ödemedim deyip tekrar buraya gidiyor olabilir. Bağımlılığın türüne dair destek alınması, yani bir kumar bağımlılığıyla baş etmek, e, bir ekran bağımlılığıyla baş etmekle aynı değil aslına bakarsak. Ya da alkol, madde, e, gibi ku-, e, durumlar olduğunda detoks süreçleri gerekiyor kişiler için.
Hı hı.
Yani o yüzden bu alanlarda çalışıldığında bir destek almak, profesyonel bir şekilde gerçekten bağımlılık düzeyine gelindiğinde bağımlılıkla çalışan bir uzmana gidip gerekli destekleri alıp bir ekip olarak çalışıyor olmak ve ailenin kendine ve, e, çocuklarına vereceği mesaj, hani biz senin yanındayız.
Hı hı. Evet.
Bu.
Ekip gerçekten, eee, önce profesyonel bir ekiple çalışmak ama diğer taraftan baktığımızda o aile desteği, sosyal desteğin kesin ekibin bir parçası, eee, çok önemli.
O da bir ekip. Ekibin bir tarafı. Evet.
Eee, çünkü bağımlılıktaki ana şey de anlaşılma isteği, eee, ben, biz senin yanındayız, ne olursa olsun seninle birlikteyiz, eee, bunu aşabilirsin, üstesinden gelebilirsinle ilgili şeyleri duyma ihtiyacı var bağımlı olan insanın.
Evet.
Ve burada işte, e, bağımlıların çünkü ebeveynleri de ciddi manada. Şimdi baktığımızda, e, genç bağımlı, ebeveyn de ciddi travmatize oluyor.
Hı hı.
E, genç de orada ciddi, e, bir sıkıntı ve sorunla, problemle baş etmek durumunda kalıyor. Şimdi, e, toplu bir şekilde tabii ki desteklenmesi, tabii ki desteklenmesi gerekiyor.
Destek alması, ebeveynin de destek alması.
Yani ebeveynin hani çocuğum için ben her şeyi yaparım derken bir kere kendini ihmal etmemesi lazım. Yani orada, e, çünkü duygusal anlamda ciddi yıprandığı, ciddi, e, yaralar aldığı bir süreçten bahsediyoruz. E, onun için ebeveynin de kendisine şefkat göstermesi. Yani ben iyi anne olamadım, ben iyi baba olamadım, işte neden ben, biz, benim yüzümden oldu, Allah benim cezamı verdi ile ilgili kısımdan bakmanın hiçbir faydası olmayacak.
Hı hı. Bu benim yüzümden.
Hiç kimseye bir faydası olmayacak.
Evet, evet. Şu an ne yapabiliriz? Yani çocuğun hala hayatta, sen hayattaysan o zaman şu an düzeltici ne yapabilirsin?
Evet.
Buna bakmak.
Hı hı.
Bir de şimdi çocuk açısından düşünüyoruz ama bazen bir bağımlı sadece yetişkin olarak kendisi ailesine, hani köken ailesinden ayrılmış yetişkin biri olarak baş etmeye çalıştığında da Orada da kendine şefkat veriyor olması.
Evet.
Çünkü bu ebeveyn seslerini kendimiz iç, iç ses olarak kendimize verebiliyoruz.
Evet.
Beceremeyeceksin, yapamayacaksın, sen iradesizin tekisin demek hiçbir işe yaramayacak. Kendi iç sesimizi de şefkatli bir hale getirip, evet bugüne kadar bununla baş edemedin ama profesyonel bir yardım alırsan, adımları atarsan, eee, bunun üstesinden gelebilirsin diyebilmek, bunun için mücadele edebilirsin diyebilmek, kendine iyi ebeveynlik yapmak bir taraftan da içeriden.
Evet. Yani her gecenin bir sabahı var.
Evet.
Hiçbir şey sonsuza dek, yani hiçbir acı da, hiçbir mutluluk da sonsuza dek sürmüyor acaba. Ee, onun, onun için kişinin bunu bilmesi gerekiyor. Yani, e, orada bağımlı olan kişilerde şu vardır, umut bitmiştir aslında.
Hı hı.
Yani hayır, ben bittim artık, sonsuza dek bu böyle sürecek, bunun içinden çıkamayacağım, bunun üstesinden gelemeyeceğimle ilgili bir ke-, kesim var.
Çıkamayacağım.
Hayır, e, her şey halledilebilir.
Yeter ki iste, yeter ki çözümünü ara ve bununla gerçekten, eee, profesyonel olarak bu alanda çalışan kişilerle bir araya gel ve o yolda ilerle.
Yeter ki iste.
Bazen düşüşler olabilir. Düştüğün noktada da önemli olan geriye dönüşler olabilir. Kaldığın yerden devam edebilmek. Bak olmadı, geriye döndün, bırakmak değil. Hayır, yola devam edebilirsin demek. Yani bir çocuk bir şey yapamadı diye yapamıyorsun işte olmuyor diyen bir ebeveyn sesi mi ona iyi gelir? Hayır, düşebilirsin ama düştüğün gibi kalkabilirsin de, yola devam et, kaldığın yerden devam et. Bazen geriye düşüşler olabilir deyip onu destekleyip tekrar o yola sokabilecek bir ebeveyn sesi tabii ki iyi gelir.
Evet.
İçsel olarak da kendimize bu sesi verebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu tek başımıza yapamıyorsak da destek almak da kendimize şefkat vermenin bir yoludur.
Evet.
Destek almak gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Evet. Bugün konumuzu bitirelim mi Reyhan?
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için.
Teşekkürler.